Birinci soru. Yapısında metaller olup yüzeyleri katı halde olan gezegenlere iç, yani karasal gezegenler denir. Buna göre aşağıdaki gezegenlerden hangisi Güneş sistemindeki bir iç gezegendir? Güneş'e en yakın olan 4 gezegen iç, yani karasal gezegenlerdir. Bunlar sırasıyla Merkür, Venüs, Dünya ve Mars'tır. Bunun dışındaki Jüpiter, Satürn, Uranüs ve Neptün ise dış gezegenlerdir. Şıklara baktığımızda A şıkkı Uranüs, B şıkkı Jüpiter, D şıkkı Satürn, D şıkkı Dünya. Evet, Dünya bir iç gezegendir. Doğru cevap D şıkkıdır. İkinci soru. Güneşin çevresinde Mars ve Jüpiter arasında belirli bir yörüngede dolanan çeşitli büyüklük ve şekildeki kaya ve metal parçalarına ne ad verilir? Evet, bunlara asteroid adı verilir. Doğru cevap B şıkkıdır. Üçüncü soru. Dünya Güneş etrafında dolanırken Ay da şekildeki gibi Dünya etrafında kesikli çizgilerle gösterilen yörünge üzerinde dolanımına devam eder. Bu dolanım esnasında Ay, K, L, M ve N noktalarının hangisi üzerinde iken Dünyadan bakıldığında güneş tutulması gözlenebilir? Evet, Ay Güneşle Dünya'nın arasına girdiğinde güneş tutulması olur. Dolayısıyla K noktasına geldiğinde Ay güneş tutulması gözlenebilir. Doğru cevap A şıkkıdır. Dördüncü soru. Ay tutulması ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? A şıkkı, dünyanın karanlık olan bölgelerinden gözlenir. Bu ifade doğrudur. B şıkkı, her ay gözlenir denmiş. Bu yanlıştır. Ay tutulması her ay gözlenmez. C şıkkı, ayın dolunay evresinde gözlenir. Bu ifade de doğrudur. D şıkkı, Güneş, Dünya ve Ay aynı doğrultuda olduğunda gözlenir. Bu ifade de doğrudur. Doğru cevap B şıkkıdır. Beşinci soru. Duran bir karton kutuya uygulanan F yatay kuvveti birim kareler üzerinde şekildeki gibidir. Bu kutuya etki eden kuvvetin yönü, doğrultusu ve büyüklüğü aşağıdakilerin hangisine doğru verilmiştir? Evet, doğrultusu batı-doğu doğrultusudur. Yönü doğuya doğru, büyüklüğü ise 2 birim. Doğru cevap D şıkkıdır. Altıncı soru. Duran bir kutuya etki eden aynı doğrultudaki F1 ve F2 kuvvetleri birim kareler üzerinde şekildeki gibidir. Buna göre bu kuvvetlerin bileşkesi hangi kuvvet yönünde kaç birimdir? Şimdi F1 batı yönünde 2 birim, F2 ise doğu yönünde 3 birim. 3'ten 2'yi çıkardığımızda 1 birim olur. Yönü de doğu olur. Yani F2 yönünde. Doğru cevap B şıkkıdır. Yedinci soru. Bazı cisimlerin hareket durumları aşağıda verilmiştir.
1. Sabit süratle hareket eden otomobil. Bu dengelenmiştir. 2. Sürati artarak giden otomobil. Bu dengelenmemiş. 3. Duvarda asılı tablo. Bu da dengelenmiş. Kuvvetin etkisindedir. 4. Daldan düşen elma. Bu da dengelenmemiş kuvvettir. 1 ve 3 dengelenmiş. 2 ve 4 dengelenmemiş kuvvettir. Doğru cevap A şıkkıdır. 8. soru. Aşağıdakilerin hangisinde ses yayılmaz? A şıkkı katılarda, B şıkkı sıvılarda, C şıkkı gazlarda, D şıkkı boşlukta. Evet, boşlukta ses yayılmaz. Doğru cevap D şıkkıdır. 9. soru. Ahmet havuz kenarındayken elindeki iki metal kaşığı birbirine vurur. Çıkan sesi dinler. Daha sonra kendisi yine havuz kenarındayken aynı kaşıkları havuzdaki suyun içinde birbirine vurup çıkan sesi dinlediğinde ilk durumdaki sesten farklı işitildiğini fark eder. Ahmet'in yaptığı bu etkinlikten aşağıdakilerden hangisine ulaşılır? A şıkkı ses katılarda sıvılardan daha süratli yayılır. Evet, bu ifade doğrudur. A şıkkı ses katılarda sıvılardan daha süratli yayılır. Bu doğru değildir. B şıkkı ses kaynağının değişmesi sonucu ses farklı işitilir. Bu da yanlıştır. Çünkü ses kaynağı iki deneyde de aynıdır. İki metal kaşık birbirine vuruluyor. C şıkkı sesin yayıldığı ortamın değişmesi sonucu ses farklı işitilir. Evet, doğru cevap C şıkkı olacak. Öncesinde havuzun dışındayken kaşıkları birbirine vuruyor. Daha sonra suyun içerisinde birbirine vurduğu için sesin yayıldığı ortamın değişmesi sonucu ses farklı işitiliyor. Doğru cevap C şıkkı olacak. D şıkkı ses en yavaş gazlarda yayılır demiş. Bu da bu deneyle ilgili değildir. 10. soru. Sesin aynı sıcaklıktaki hava, su ve demirdeki yayılma süratleri sütun grafiğinde verilmiştir. Sadece bu grafiğe göre ses ile ilgili 1. Ses bir enerjidir. 2. Sesin sürati ortam değiştiğinde değişir. 3. Işık sesten daha süratli yayılır. Yargılarından hangilerine ulaşılır denmiş. Sadece bu grafiğe göre ses ile ilgili değerlendirme yaptığımızda sesin hızı havada, demirde ve suda bakın farklı şekillerde olduğu için sadece ikinci yargıya ulaşabiliriz. O da B şıkkında verilmiş. Doğru cevap B şıkkıdır. 11. soru. Şimşek çaktıktan bir süre sonra gök gürültüsünün duyulmasının sebebi aşağıdakilerden hangisidir? A şıkkı havada ışığın süratinin sesin süratinden büyük olması. Evet, doğru cevap bu olacak. B şıkkı sesin aynı anda soğurulması ve yansıması bununla ilgili değildir. C şıkkı ses kaynağının farklı olması, bu da yanlış. Ses kaynağı aynıdır. D şıkkı sesin yayılma hızının ortamlara göre farklılık göstermesi, bu da konuyla ilgili değildir. Doğru cevap A şıkkıdır. 12. soru. Bina içerisinde bulunan bir spor salonunda oluşan seslerden rahatsız olan bina sakinleri şikayetlerini bina yönetimine iletir. Bina yönetimi de spor salonunun iç duvarlarını boşluklu, gözenekli ve yumuşak maddelerle kaplar.
Bina yönetimi bu uygulamayı 1. Sesin soğurulmasını artırmak, 2. Sesin yansımasını artırmak, 3. Ses yalıtımı yapmak amaçlarından hangilerini gerçekleştirmek için yapmıştır? Evet, bina yönetimi bu uygulamayı sesin soğurulmasını artırmak ve ses yalıtımını yapmak için yapmıştır. Sesin yansımasını artırmak için yapmamıştır. 1 ve 3 yani doğru cevap C şıkkıdır. 13. soru. Bir elektrik devresinin test uçlarına K, L ve M katı maddeleri dokundurulduğunda ampulün ışık verme durumu tablodaki gibidir. Buna göre K, L ve M maddeleri aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şimdi K ve M maddelerinde ışık veriyor, L'de ise ışık vermiyor. O halde K ve M iletken, L ise yalıtkan olmalıdır. Şıklara baktığımızda doğru cevap C şıkkıdır. 14. soru. Bir kap içindeki suya mürekkep damlatıldığında mürekkebin su içinde dağılarak suyu renklendirdiği gözlenmiştir. Bu durumun sebebi aşağıdakilerden hangisidir? A şıkkı sıvı taneciklerinin öteleme hareketi yapması. B şıkkı sıvı taneciklerinin sadece titreşim hareketi yapması. C şıkkı sıvı taneciklerinin kolaylıkla sıkıştırılabilmesi. D şıkkı sıvı tanecikleri arasındaki boşlukların gaz taneciklerine göre daha fazla olması. Evet, bu durumun sebebi sıvı taneciklerinin öteleme hareketi yapmasıdır. Doğru cevap A şıkkıdır. 15. soru. Kütlesi 50 gram olan taş parçası 100 cm3 su bulunan dereceli silindire konulduğunda su seviyesinin 110 cm3 olduğu gözlenmiştir. Buna göre taş parçasının yoğunluğu kaç gram bölü santimetre küptür? Evet, yoğunluk kütle bölü hacim formülüyle bulunuyordu. Şimdi bu cismin kütlesi 50 gram. Hacmi ise bakın 100 santimetre küplük suyun içine konulduğunda suyun seviyesi 110 oluyormuş. O halde 110'dan 100'ü çıkardığımızda hacmini 10 santimetre küp buluruz. 50'yi de 10'a böldüğümüzde bu taş parçasının yoğunluğunu 5 gram bölü santimetre küp olarak buluruz. Doğru cevap C şıkkıdır. 16. soru. Birbiri içinde çözünmeyen aynı sıcaklıktaki X, Y ve Z sıvılarının yoğunluk değerleri tabloda verilmiştir. Bu sıvılar aynı kaba konulduğunda sıvıların kap içerisindeki konumları aşağıdakilerden hangisi gibi olur? Yoğunluğu fazla olan altta, yoğunluğu az olan üstte olacak. O halde en üstte Y, sonra X, en altta da Z sıvısı olmalıdır. Doğru cevap D şıkkıdır. 17. soru. Bir tava sapının elimizi yakmayacak bir malzemeden yapılması istenmektedir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi kullanılmalıdır? Yalıtkan bir malzeme kullanılmalıdır. Şıklara bakalım. A şıkkı bakır, bakır iletkendir. B şıkkı alüminyum, alüminyum da iletkendir. C şıkkı çelik, çelik de iletkendir. D şıkkı plastik. Evet, plastik iletken olmadığı için Tava sapı elimizi yakmaz. Doğru cevap D şıkkıdır. 18. soru. Tabloda Ahmet'in kullanabileceği K, L, M ve N ile gösterilen ısı yalıtım malzemelerinin özellikleri verilmiştir. Ahmet az maliyetli, uzun süre dayanıklı ve yanmaya karşı dirençli bir malzeme ile evinin dış cephe yalıtımını yaptırmak istiyor. Buna göre dış cephe yalıtımında Ahmet'in hangi malzemeyi seçmesi en uygundur? Evet, şimdi malzeme yanmayacak. Dolayısıyla M ve N olamaz. Uzun ömürlü olacak. O zaman K de olamaz. Maliyeti de düşük olduğu için L malzemesi olmalıdır. Doğru cevap B şıkkıdır. 19. soru. Aşağıdaki bazı yakıt türleri verilmiştir. Taş kömürü, gaz yağı, benzin. Bu yakıt türleri katı, sıvı veya gaz olarak aşağıdakilerden hangisinde doğru eşleştirilmiştir? Taş kömürü katıdır. Gaz yağı sıvıdır. Benzin de sıvıdır. Doğru cevap C şıkkıdır. 20. soru. İskeletimizde bulunan bazı eklemler aşağıda verilmiştir. 1. Kol eklemleri, 2. Kafatası eklemleri, 3. Bel omurları arasındaki eklemler. Bu eklemlerin hareket yeteneklerinin çoktan aza sıralanması aşağıdakilerin hangisinde doğru verilmiştir? Kol eklemleri oynar eklemler, kafatası eklemleri oynamaz eklemler, bel omurları arasındaki eklemler de yarı oynar eklemler. O halde sıralamamız 1, 3 ve 2 şeklinde olmalıdır. Doğru cevap B şıkkıdır. 21. soru. Aşağıdakilerin hangisi kimyasal sindirimdir? A şıkkı ağızda dil ve dişler yardımıyla besin maddelerinin daha küçük parçalara ayrılması. B şıkkı midede mide kaslarının kasılma gevşeme hareketiyle besin maddelerini karıştırarak bulamaç hale getirmesi. C şıkkı ince bağırsakta pankreas öz suyu yardımıyla karbonhidratların sindirilmesi. D şıkkı kalın bağırsakta besin atıklarının içindeki su, mineral ve bazı vitaminlerin emilmesi. Evet, kimyasal sindirime örnek C şıkkıdır. Doğru cevap C şıkkı olacak. 22. soru. Tabloda farklı kişilere ait kan grupları verilmiştir. Buna göre bu kişilerin kan alışverişleriyle ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? 22. soru. Tabloda farklı kişilere ait kan grupları verilmiştir. Buna göre bu kişilerin kan alışverişleriyle ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? A şıkkı Ali Burak'a kan verebilir. Ali A RH pozitif, Burak da A RH pozitif. İkisinin de kan grupları aynı, ikisi de pozitif. Dolayısıyla doğru cevap A şıkkı olacak. B şıkkı Deniz Ceren'e kan verebilir denmiş. Şimdi Deniz AB RH pozitif, Ceren B RH negatif. Kan grupları da farklı. Biri pozitif, biri negatif. Dolayısıyla bu doğru olmaz. C şıkkına bakalım. Burak Ceren'e kan verebilir denmiş. Burak A RH pozitif, Ceren B RH negatif. Kan grupları farklı olduğu için bu da olmaz. D'ye bakalım. Deniz Ali'ye kan verebilir. Deniz AB RH pozitif, Ali A RH pozitif. Burada da kan grupları farklı olduğu için kan veremez. Doğru cevap A şıkkıdır. 23. soru. Solunum sistemini oluşturan bazı yapı ve organlar şekilde gösterilmiştir.
Bu yapı ve organların görevleriyle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? A şıkkı burun mukus sayesinde havanın nemlenmesini sağlar. Bu doğrudur. B şıkkı yutak havanın gırtlağa ulaşmasını sağlar. Bu da doğrudur. C şıkkı soluk borusu gaz değişiminin gerçekleşmesini sağlar. Bu yanlıştır. Gaz değişiminin gerçekleşmesini alveoller sağlar. Dolayısıyla doğru cevap C olacak. D şıkkı diyafram göğüs boşluğu hacmini daraltıp genişletir. Bu da doğrudur. 24. soru. Boşaltım sistemini oluşturan yapı ve organlar şekilde numaralanmış olarak gösterilmiştir. Buna göre numaralanmış yapı ve organlarla ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? A şıkkı 1. Kanın süzüldüğü organdır. 1 numaralı organ böbrek olduğu için bu ifade doğrudur. B şıkkı 2. Sindirim atıklarının dışarı atılmasını sağlayan yapıdır. Sindirim atıklarının dışarı atılmasını sağlayan yapı anüstür arkadaşlar. Dolayısıyla bu yanlıştır. C şıkkı 3. İdrarın dışarı atılıncaya kadar depolandığı kesedir. Evet, bu idrar torbası, bu da doğrudur ya da mesane. D şıkkı 4. İdrarın dışarı atıldığı kanaldır. Bu da doğrudur. 25. soru. Aşağıdakilerin hangisi omuriliğin görevlerinden biridir? A şıkkı reflekslerin kontrolünü sağlama. Evet, reflekslerin kontrolünü sağlama omuriliğin görevidir. Doğru cevap A şıkkı olacak. B şıkkı kan basıncını ve vücut sıcaklığını ayarlama. Bu beynin görevidir. C şıkkı kol ve bacaklardaki kasların birbirleriyle uyumlu çalışmasını sağlama. Bu beyinciğin görevidir. D şıkkı acıkma, susama, uyku durumlarını düzenleme. Bu da gene beynin görevidir. Dolayısıyla omuriliğin görevlerinden biri reflekslerin kontrolünü sağlamadır. Doğru cevap A şıkkıdır.